İktidardan bir ilk emekliye seyyanen zam konusunda niyet ve rakam, memur ve emeklisine 1000 liralık bir teklif yapıldı. Peki bu teklifin tüm emekliler açısından alakası nedir? Onu bu videoda anlatacağız. Yine bu video içerisinde Özgür Özel'in kullandığı bir ifade var ki önümüzdeki dönemlerde iktidar ve muhalefetin emekliler konusunda nasıl bir yarışa gireceklerini de bize gösteriyor. Videoda konuşacağımız detaylardan birisi de şu. Memur Sen 10 bin lira için, memur ve emeklisine 10 bin lira için bir yürüyüşe geçiyor. Peki yürüyüşü nereye yapıyorlar? Çalışma Bakanlığı'na mı? Hayır. Hazine ve Maliye Bakanlığı'na yapacaklar bu yürüyüşü. Bunun da emekliler, asgari ücretler, memur ve emeklisi için ne anlama geldiğini konuşacağız ama ilk olarak hızlıca şununla başlamak istiyorum. Değerli izleyenler, biliyorsunuz bir görüşme yapılıyor. Memur ve memur emeklilerin toplu sözleşmesiyle ilgili emekliler konusuna geleceğiz, seyyaneni konuşacağız. İlk başta 2026 için %10 ve %6 teklif ettiler. Tepki gelince ikinci teklif korundu. Yanına sadece 1000 liralık taban maaşa 1000 liralık bir artış teklif edildi. Dikkatimi çekiyor. Mesela 1000 lira seyyanen zam denilmiyor. Sanki bu seyyanen zam kelimesi zehirli bir kelimeymiş gibi, kullanılmaması gereken bir kelimeymiş gibi karşımıza da çıkarılıyor. Tabii bu böyle olunca Ali Yalçın dedi ki bu teklifler bize sahayı işaret ediyor diye bir açıklama yaptı. Bakın o görüşmeden kareyi de size şöyle bir göstereyim. Bakan ve karşısında işte sendikalar bu ikinci teklifi konuşmuşlar. Sonrasında bakanın bir açıklaması oldu. İlerleyen günlerde de uzlaşı zemininde görüşmelerimizi sürdüreceğiz dedi. Aslında bu teklifin tekrardan güncelleneceğinin bir mesajını verdi. Sonra Ali Yalçın ülke geneli iş bırakıyor, Ankara'da buluşuyoruz diye bir paylaşım yaptı. Videolu bir paylaşım ve şöyle bir afiş paylaşıldı. Bakın afişin alt kısmına dikkat etmenizi rica ediyorum. Saat 14'te bugün yürüyüşe geçiyorlar Anadolu Meydanı'na. 14.30'da orada bir miting yapacaklar. O mitingden sonra Hazine ve Maliye Bakanlığı'na yürüyecekler. Bu konuda Hazine ve Maliye Bakanlığı'na yapılan bu yürüyüşün anlamı bize neyi işaret ediyor? Hatırlıyor musunuz? Kamu işçilerine görüşmeler yapılırken pazarlık sürecinde Vedat Işıkhan, Ergün Atalay açıklamıştı. Bir teklif getirmişti %16.67'lik bu yılın ikinci yarısıyla ilgili. Sonrasında sanki o teklifi kamu işveren temsilcileri ilk kez duymuş gibi toplantıyı terk etmişlerdi. Vedat Işıkhan yarım saat süre istemişti fakat o da sonra dönmemişti. Yani aslında Vedat Işıkhan'ın burada bir etkinliğinin olmadığı, karar verici noktada olmadığını da bize gösteriyor. Memur Sen de burada Vedat Işıkhan'ın yanı sıra ne yapıyor? Hazine ve Maliye Bakanlığı'na yürüyor ki orada bir baskı yaratmaya çalışıyorlar. Şimdi gelelim bu konunun emeklinin seyyanen zam meselesiyle alakasına. Bugünlerde emeklilerle alakalı bir baskı oluşsaydı, Erken seçim meselesi tartışılmış olsaydı emin olun emekli konusunda 1000 lira meselesi gibi bir şey karşımıza çıkmayacak. Bakın sadece Memur Sen'in memur ve emekli kitlesiyle yapmaya çalıştığı baskı neticesinde alabildikleri rakam bir kamuoyu desteği olmadan sadece 1000 liralık bir teklif. 2026'da da toplam %16'lık bir enflasyon farkı. Yani seçim dönemi olmayınca böyle oluyor değerli izleyenler. Emekliyle ilgisi nedir? Geçtiğimiz enflasyon farkı olduğunda ya da önümüzdeki dönem Ocak ayında seyyanen zam baskısı olursa ama bir seçim atmosferi olmazsa emeklilere verilecek, teklif edilecek rakamlar 3 aşağı 5 yukarı bu. Değerli izleyenler, Özgür Özel Kırşehir'e gitti. Emekli lokalinde emeklilerle bir araya geldi ve orada bir ifade kullandı. Bu seçim dönemi emekli için referandum dedi. Peki hangi seçim dönemini işaret etti? Ve diğer yandan iktidar ve muhalefetin nasıl bir yarışta olacağını da bize anlattı. 30 saniyelik bir video izleteceğim size. O videoyu bir izleyelim. Sonrasında iktidar ve muhalefetin nasıl bir yarışa gireceğini de anlatayım.
Geldiğimizde en düşük emekli maaşı 1,5 asgari ücretti bu AK Parti geldiğinde. Biz ilk önce bir asgari ücrete, sonra da 1,5 asgari ücrete çıkaracağız. Bugün 16 bin lira, bizim önerimiz 22 bin lira olmasıydı. Asgari ücretin de 30 bin lira olmasıydı. Bugün 16 bin lira yerine 30 bin lira alacaktı emekli. Gelecek seçim referandum emekliler için. Emekli maaşı bir asgari ücret olsun mu olmasın mı? Olmasın, ben bundan geçinirim diyenler AK Parti'ye, ben bir asgari ücret emekli maaşı istiyorum diyenler CHP'ye oy verecek. Bu kadar basit.
Şimdi burada sözümüz söz diye anlattığı rakamlar şunlar değerli izleyenler Özgür Özel'in. Yani diyor ki biz en düşük emekli aylığının asgari ücrete çıkartılmasını istiyoruz. Bizim elimizde böyle bir yetki olmuş olsaydı biz önce asgari ücreti 30 bin yapacaktık. En düşük emekli aylığını da bu seviyeye getirecektik. Sonrasındaki süreçte de 45 bin liraya çıkaracaktık diye anlatıyor. Daha önce biliyorsunuz emekliler konusunda meclis kapanmadan Özgür Özel seyyanen zam meselesini gündemine almıştı. Bunu tekrar gündemine alması lazım. İkinci bir bölümde ise eğer önümüzdeki dönemde bir referandum süreci olursa anayasa meselesiyle alakalı 2026 yılında ya da 2026'nın sonunda bir seçim dönemine girersek iktidar ve muhalefet açısından emekli merkezli bir yarış oluşacak. Burada Özgür Özel'in vaat ettiği konu ne? Diyor ki siz bakacaksınız iktidar ne vaat ediyor, biz ne vaat ediyoruz. Biz onun üstüne vaat edeceğiz. O zaman bize oy verirsiniz mesajını veriyor. Peki hatırlayalım, son Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Kemal Kılıçdaroğlu mevcut iktidarın çok üzerinde emeklilere vaat vermişti. Buna rağmen seçim kazanılamamıştı muhalefet tarafından. İktidar orada nasıl bir politika yürütmüştü? Demişti ki yani bunlar gerçekçi vaatler değil. Bu vaatleri yerine getirmeye çalışırken bir süre sonra mevcut emekli maaşlarını ödeyemez duruma gelirler diyerek durumu anlatmışlardı. Emeklilerin, yani o günkü mevcut emeklilerin durumunu sonraki sürece bırakmıştı iktidar ve burada başarılı olmuştu. Ama aciliyet gereken bir konu vardı o dönem için. O da EYT. EYT'yi seçim sonrasına bıraksa iktidar Burada başarısız olacağını biliyordu. O yüzden öncesinde çıkarttı. Şimdi burada mesele döndü dolaştı. O günlerde emekli olan EYT kitlesi dahil o günlerdeki emeklilerin iktidarın o politikasını artık o emekliler gördü. Yani tekrar önümüzdeki dönemde emekliye böyle bir şey söylenirse muhalefet bu vaatleri veriyor ama bunun altını dolduramaz, emekli maaşlarını ödeyemezler derse bu artık önümüzdeki süreçte tutmayacak değerli izleyenler. İşte bu noktada iktidarın ve muhalefetin yarışı karşımıza çıkıyor. Ama ben şuna karşı olduğumu ifade etmek durumundayım. Yani emekliler ne yapacak? Olası bir seçimi mi bekleyecek? Olası bir seçim en iyi ihtimalle referandum olursa bir yıl sonra yapılacak. İkinci bir ihtimalde ise 2 yılın üzerinde bir süre sonra yapılacak. Buna emeklinin bekleyecek şu süreçte ne gücü kaldı ne cebinde bir parası kaldı. Bu anlamda meselenin artık siyasi meselenin olmasının yanı sıra gerçekçi bir çözüme dönüştürülme konusu. Yapılması gereken muhalefetin seyyanen zam meselesinin sık sık dile getirilmesi, iktidarın ve iktidar tabanındaki emeklilerin de şunu iktidara anlatması veya kararsız seçmen kitlesinin. Yani biliyorum sen bir program uyguluyorsun ama bu programda ben eziliyorum ve bana verdiğin mesaj seçim süreci, benim seçim sürecine kadar bekleyecek gücüm yok. Hadi bekledik, geçen seçim gibi olmayacağının bir garantisi de yok. O anlamda bana seçimi beklemeden bir adım atmak durumundasın. Şu bahsedilen 2026 refah yılı mesela 2026 geldiğinde ya da 2026'ya girerken Ocak dönemi geldiğinde iktidar emekliler açısından nasıl bir tavır takınacak değerli izleyenler? Bunları da yakinen takip etmek lazım. Biz işimiz gereği işte muhalefetin seçim söylemlerini, iktidarın seçime yönelik mesajlarını sizlere anlatıyoruz. Ama her seferinde bu meselenin seçimlerde tartışılacak bir mesele olmadığını da herkesin bilmesi gerekiyor. Meclis açıldıktan sonra bu konuda muhalefetin baskı yapması, iktidarın da adım atması lazım. Teşekkür ediyorum. Bugün bu gelişmeleri sizlere anlatıp aktarmaya çalıştım. Tekrar görüşmek dileğiyle. Çıkmadan videoyu beğenirseniz, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız bağımsız yayınlarımıza destek olursunuz. Çünkü bu bizim için oldukça kıymetli. Görüşmek dileğiyle.